Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Uzun bir süre sonra tekrardan Erciyes'e geldik. Bu sene geldik. Bakalım. Bilmiyorum ben de. Fiyatlara bakalım. Ekip tamam. Bakalım. Fiyatlar ne? Fiyatlar çok pahalı diyor. Doğru mu? Yeter mi? <laughs> Teleferiğe bineriz herhalde.
Yeter lan. Lan onun önüne dileneyim de bak gör şimdi ben parayı nasıl biliyorum.
<laughs> Ama Erciyes'te şey yok ya. Çok fazla tadı yok bu sene. Şunu verseler de kullansak.
Ama şunlara kayak yapmaya mı geliyor?
Param amına koyayım ya.
Hello.
Hakan nereye gidiyor vallahi şimdi ya? Dur amına koyayım.
<laughs>
Ama hava iyi ya burada. Bizim oradan sıcak lan bura.
Havası yumuşak.
Hakan şunlarla
Şu teleferikle çıksak da kaysak ne olur ki?
He?
He?
Biz de şunlarla mı kayak?
<laughs> Şeyleri nereden kiralıyoruz acaba ya? Kızakları nereden kiralıyoruz ama?
Bir dakika ben nereni bilmiyorum.
Merhaba, bunları nereden kiralıyoruz acaba?
Nasıl?
Bunlar nereden kiralıyoruz kızaklar?
Şu aşağılarda kiralama yerleri var.
Aşağılardan mı?
Hemen sağa dönün, önden sağa dönün. Bu tarafta da şuradan aşağı.
Şuradan aşağı dönüyoruz. Tamam pekala.
Bir de diyeceğin amına koyayım.
<laughs> Şimdi bakalım.
90 100. 150. Alacağım lan.
Evet, bakalım fiyatlarına.
Manyak şimdi sana dolar çeker onlar.
Vallahi.
Bir çıkış 15 TL bak, 7 kişi. Yaya bileti, kayakçı biletine 35 lira. Yukarı çıkış. Yaya çıkıyorsan eğer.
Ben yaya çıkarım oğlum.
Hayır, gerizekalı arkadaşım.
Yapma da.
<laughs> Oraya çıkıp tamam mı?
Atar yapma. Ha.
Kaymayacaksan 15 lira diyor. Kayak yapacaksan diyor.
Poşetle geldin sen.
Babaannenin fiyatını alırım diyor senden.
Poşetle geldin sen.
35 lira diyor.
Nereye gidiyor lan dayı? Ana bir şey var lan burada.
Kiralama yeri. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Fiyatlarınız neydi acaba?
Kayak, snowboard.
Şunlar. Bunlar ne oluyor?
Bot. Onlar snowboard.
Yok, şunlar normal kayak oluyor değil mi bunlar?
Bunlar normal kayak yani.
Normal kayak bunlar ha?
Bunların kira fiyatı nedir? Veya saatlik mi?
Full ekipman mı yoksa sadece
Ekipmanlarda ne var mesela?
kask, gözlük, mont, pantolon?
Yok, hepsi olması sadece kayak.
Sadece kayak 200 TL.
200 TL.
Bot da 250.
Saatlik mi bunlar?
Çok güzel.
Bunlar yok, gün boyu.
Gün boyu.
Saatlik falan var mı böyle?
Saatlik yani.
Saatlik, saatlik verebiliyoruz mu kayak?
O zaman ne oluyor fiyatı?
Ne alacak? Kayak mı?
Kayak.
Kayak sadece.
Şimdi fiyata göre fiyat Kayarsın sen, niye kayamıyorsun?
Dayı bu poşet.
Kaç kişi arkadaş? Kaç kişi?
İki kişi abi. İki kişi. İki kişi.
İki kişi mi? Evet. 300 lira yapar, 250 lira alalım sizden.
250 lira mı?
He.
Zaten günlük 200 demediniz mi abi?
İki kişiye diyorum.
İki kişiye 250 lira.
He, 300 lira normali de bak listesi 300 de. Ben sizden 125 lira alayım. O da kıyamız. İsim neydi Ahmet?
Öyle.
Alak mı?
Ya bir saatte zaten nereden nereye çıkacağım ben, nereye gideceğim yani. Öyle bir sıkıntı var yani.
5'e kadar da kayabilirsiniz.
Ben saat kaç? Söyle.
<laughs> Çok karanlık çıkıyorsun ama güneş vuruyor.
Nereye? Şu tarafa döneyim bak şöyle. Ne yapayım?
Hay bitmez ki fotoğrafın.
Gözüm kapalı çekmiyorum lan ben.
<laughs> Çince mi konuşuyor lan bu? Abi çok pahalı ya. 200 lira nedir kişi başı? Adem?
Ucuz abi.
Ucuz mu?
Gel hele gel gel.
Kişi başı 200 lira.
Fotoğrafını amına koyarım senin, bu ne? Ne a**ayım? Bu ne?
Küfür etme, küfür etme, terbiyesiz. Harbi ha, yanakların.
Bak gidiyor bak da yine öyle nereye gidiyor?
Ananı.
Bak.
Allah Allah.
Ana şu kadın nasıl kayıyor lan öyle?
Ben de kayarım kardeşim öyle şimdi.
<laughs> Aha, gördün mü?
Aha bak.
Abi adamlar piri olmuş bu işin. Ahmet şu senin mont iyice kayar aslında.
Çek ya. Ne?
Çıkar.
Çektir lan.
<laughs> Ne yapayım?
Çek ada bak.
Yine mi fotoğraf çekeceğiz? Ya senin Allah belanı vermesin ya.
Kardeş düzgün çek, bir tane çek.
Aha çocuğa bak. Aha.
Oğlum.
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum benden niye kayıyor?
Oğlum bunlar hep Rus lan. Bak şunlar da Rus ha.
Ne güzel fotoğraf çekiniyorlar lan. Birkaç poz önerisi verebilir misiniz?
<laughs> Abi.
Aha benden niye kayıyor çocuk?
Lan amına koyayım şunu da.
Bu soğukta çıkardı ya.
Kardeş arkaya da alsaydın ya lan.
<laughs> Oraya alamıyorum. Güneş var. Güneş gerizekalı çekmiyor.
Kardeş çok uzaktan çekiyorsun.
Hakan sen buradan çekeceksin o zaman çocuk bu tarafa duracak.
Çekmiyor. Güneş var.
Hakan geliyorlar kaç oğlum.
Aha bunlar sakat geliyor.
Ha bak dayım nasıl geçiyor.
Onlar bana çarpmazlar, emin ol.
Lan amın düzgünce çekiyor mu?
Ben kayarım dayı, ben kayarım.
He?
Ben kayarım. Kolaymış.
Ha, parmağım dondu.
Düzgün çektin mi?
Oh.
Düzgün çekmiyorum sen daha çok. Hakan buraya gel. Hakan gel.
Abi
Hakan daha uzaktan çekemiyor mu lan dayı? <laughs> Şey gibi Kayseri Belsinden çekiyor gibisin ama.
İngilizce falan yok mu abi? Beyler konuşun.
Var.
Hello.
Hay. Senin kamerayı versene bir. iPhone.
8 Plus abi. Boru mu la?
Hayır, kendi kamerandan çeksene.
Ya bu lanet olsun. 8 Plus var ya.
Bakayım kendime bakacağım oğlum ben. Arkaya bakma amına.
Netleştirsin mi? Buna kötü derse, buna kötü derse ben amına koyayım.
Kendime bak kendime. Son bir. Çok eğilmiştim son. Bak. Tam şöyle zıplarken çekebilir miyim? <laughs> O göbek olmazsa çekerim. Tamam ondan.
Abi siz kiralasaydık var ya şu an adam dediği kadar varmış. Az da geldi beni çek.
Abi ya. Ver. Tutayım onu.
Parmağım şişti. Al telefon kapandı.
Yemin et.
Benimkini çekemedim, telefon kapandı. Şarjı bitti, anasını satayım ya.
Abi şu gel de şurada bir çay içelim ya.
He? Bir çek dur. Şu bir iki tane benim resim çeksin de. Fiyatları zaten göstermiştik. Kayak fiyatlarını da gösterdik. Bir de kafe fiyatlarına bakalım.
Lan dayı daha da yürü.
Fiyatlar çok uygun değil miydi buranın? Arkadaşlar bakın bu kafenin fiyatları çok uygun. Yani çaylar 5 lira. Normal işte
Restoran sahibi bu videoyu beğendi.
küçük adını sen git hamburgerler falan 35, 40, 50'den başlıyor.
<laughs>
Patates kızartmaları. Ahmet defol git buradan. Ama güzel yani. Bence bir şey söyleyebilir miyim? Yani bu Erciyes'in en güzel kafesi. Yani en uygun kafesi olabilir. Çıktık arkadaşlar, gidiyoruz. Saat 5.30'a geliyor. 5 çeyrek geçiyor şu anda. Hava karardı. <clears throat> Çok durgun duruldu zaten. Fiyatlar çok aşırı pahalı olduğu için biz binmedik, binmek istemedik. Ama daha sonra fiyatları zaten gösterdim size. En son tekrardan bir üstünden geçeriz. Kızak fiyatları, çay fiyatları, yemek fiyatları işte. Konaklama fiyatlarını söylemiyorum. Konaklama fiyatları aman aman. Konaklama fiyatları çok sıkıntı. Ama güzel. Yani yerlisinden çok yabancı var. Özellikle Ruslar aşırı çok. Arkadaşlar bizi Ahmet akşam akşam böyle bir yere getirdi.
Selamünaleyküm. Abi şimdi biz video falan çekeceğiz.
Dur çekil. Dur. Aynen. Ayağını kaldır. Tamam mı?
Tamam.
Ahmet emin misin?
İşte bak.
Güveniyor musun kendine?
Binicilik var mesela.
Yok.
Bak. Şunu şöyle iki eline tut. Bırak.
Bıraktım.
Bak. Sağa çeksin sağdan gidiyor. Sola çeksin soldan gidiyor. İkisini çekip durdu mu ya? At duracak.
Hı hı.
Önüne doğru mesela şöyle.
Tamam. Şöyle.
He. Gidince ne yapacaksın biliyorsun? İki şöyle topuk var ya. Onu vuracaksın gidecek at.
Hı hı. Şöyle.
Ha?
<laughs>
Vur. Vur da o. Çek bırak gevşek. Ha?
Helal lan sana.
Sağa çekecek.
Dönmüyor.
<laughs> Ayağınla vurman lazım.
Dönmüyor. Ama şunu takar. Şunu takar.
Tak ayağını vur. Bas. Bas ayağını.
<laughs>
Haydi korkma. Bas. Vur topuk. Ha. Haydi. Vur topuk. Yemin.
Bize akşam akşam getirdiği yere baksana ya. Gündüz gözüne gelelim dedim. Yok diyor. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Ahmet ne olacak bu iş? Hadi bakayım hadi.
Yani ki.
<laughs> Sana kolay diyen mi oldu? Şu an bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey çıkmıyor abi.
Hatta siyah ya.
<laughs> At ya. <laughs>
Oğlum sevdim seni etme. <laughs> Gözünü seveyim.
Abi at harbi kırmızı şey gözüküyor sen.
De bok gibi çıkıyor.
Onu bana ver.
Hani bunlar çekebilir.
Dur.
İyi. Abi abi. Hakan çok güzel çıkıyor ha. Yemin ediyorum. Bir dakika.
Sen nasıl yapıyorsun? Bir bana da bir göstersene.
Ben ses de başka şey almıyorum ki.
Şey, ne yapıyorsun öyle?
Flaş nereden yakıyorsun kral?
Sen bu taraf.
Flaşı şu mu?
<laughs>
Atma.
At şuradan atlayacak diye korkuyorum. Ağzına sıçayım. Gel oğlum gel. Dur. Oh.
İyi yapıyorum. Dur bekle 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 lan ben bileyim. Atı bırakılır mı öyle? Ben bilmiyorum. Tut lan. Tut şunu tut.
Böbreklerim ağrıdı.
Sen de.
Yok Gitmiyor. <laughs> Abinin ahır.
Beyazı çok güzel ha.
Al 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 tut.
Maşallah bu da nadir atlar böyle.
Beyazı çok. En iyisi hangisi bunların? Arasında? En huysuzu falan. En iyisi. Vay bunlar falan çok iyi ya.
Vay şu çok iyi abi.
Ama biraz bunu çeksin.
Ha?
Biraz bunu
Maşallah.
Bu çok babaya gitmiş hacı ya. Maşallah bu ne böyle?
Bu çok tatlı be.
Ya dur.
Şu da çok tatlı.
Şu kafayı nereden kaldırıyor bak hele.
Yatıyor yatıyor dinlemiyoruz böyle reis. Sen yana boş.
Hangisi yarış atı abi? Bu mu yarış atı?
Oğlum bu hiç durmuyor belli zaten.
Ben önce bir saat çalıştı öyle içeride aldık da ulan burayı kafasını mısırda alıyor.
Çok güzel atlar var. Bugünlük bu kadar. Pişt, bir dik. Hırlamazsın değil mi? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Akşam çekmiştim videoyu. Sabah kapatıyorum. <laughs> Devam gelecek. Osmanlı At Çiftliği. Arkadaşlar merhaba hepinize. Bugün yine sizlerle beraber bildiğiniz gibi ata binmeyi öğreniyorum. Öğrenemiyorum. Abi ben de ikinci kere bitiyorum. Biniyorum böyle. Bu neyin profesyonelliği? Yani güya buradan inecek, tamam mı? Ne oldu yani buradan indin? Heh. Tamam yavaş. Yavaş. Senin meziyetin yolu.